Herkese merhaba, ben Ferreo. Bugün Satisfactory oynuyoruz. Satisfactory serimizin üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde e, şu arkadaki bakır tel ve kablo üretimini e, ikinci bir kat çıkarak fabrikamıza oraya daha düzenli, daha verimli bir şekilde taşıyacağız. Aynı zamanda ikinci katı çıkarken fabrikayı şu gördüğünüz yere de uzatmayı düşünüyorum. Oradaki demir cevherlere e, saf olmayan cevherler, o yüzden tanesi otuz demir vereceği için çok orayla ilgilenmiyorum şu anda, ama belki hub'ı ve araştırma merkezi olan M E M'i e, bu alana taşırız. Orayı da fabrikanın idari yeri gibi konumlayabiliriz. E, bu değişiklikleri yapmaya başlamadan önce, fabrikayı biraz daha büyütmeye başlamadan önce yapmamız gereken başka bir şey var. Şu engel giderme dönüm noktasını tamamlamamız lazım. Ee, çok güzel. Bir tane şeye ihtiyacım var. Hemen şunu alalım. Bu bize testere yapma imkanı sağlayacak. Testere yaptığımız zaman da hem o ikinci katın birleşeceği ikinci katın birleşeceği yerdeki ağaçları temizleme şansımız olacak.
Milestone reached. Biofuel will ensure maximum.
Hem de elektrik ihtiyacımızı daha verimli bir şekilde karşılamamızı sağlayacak. Şimdi hemen diğer beton yerine de koşayım. Çünkü duvar yaparken birazcık betona ihtiyacımız olacak. Ee, buraya hatta bir tane organizasyon yerinden depolama konteyneri koyarsak buradaki üretimde durmamış olur. Ee, neyse onu almaya gerek yok. Üstümüzde beş yüz tane var nasılsa. Veya alalım. <laughs> Belli olmaz. Belki ihtiyacımız olur. Hemen şuradakine alalım. Ve hızlıca buraya geri dönelim. Şimdi çok ufak bir şuraya dokunuş yapmamız gerekecek. Öncelikle ee, şurada şeyimiz var mı? Yok. Hemen birazcık demir levha ve demir çubuk alalım. Buraya üretici ve bir depolama konteyneri daha koyalım. Nereye bağlayacağız? Burada. Çok güzel.
Buradan odundan hemen kütle. Hatta ha, o yapsın, sonra biyokütle yapacağız. Burası mı? Sıkıntı burada değil. Sıkıntı. Evet. Burada da pek yokmuş. Tamam. Şimdi ee, burayı hemen yıkmayacağız tabii ki ama biz şeyimizi yaparken buranın da kendi kendini bitirmeye başlaması lazım. Onun için her şeyden önce ben bu madenciyi kapatayım. Ki burası da birikenler aslında kendi kendine üretilsinler. Ee, şimdi geçici olarak koyacağım bir ekipman atölyesine ihtiyacım var. Şimdilik şu hub'ın arkasına koyabiliriz. Ve bir tane testere yapalım. Tamamdır. Şimdi üstümüzdeki fazlalıkları buraya atabiliriz. Buranın çok kısa bitmesini bekleyelim. Ki hemen peşine şey yapmaya başlayacağım. Ee, testerenin çalışabilmesi için gereken bir biyokütle var. Katı biyo, biyo yakıt, pardon, biyokütle değil. Onu yapmak için şurada ürettiğimiz biyokütleleri kullanıyor olacağız. Bunu alabiliriz. Bunu alabiliriz. Hemen katı biyo. Bir on tane yapsa bize yeter. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi birazcık testereyle birazcık temizliğe başlıyoruz. Evet. Şuraları da aslında birazcık şey yapabiliriz. Bu vesileyle hem odun hem yaprağı çok hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. Çok daha fazla toplayabiliyoruz. Odun zaten sadece yerden toplayabildiğimiz bir şeyi elle topladığınız zaman, ama testereniz varsa ağaçları da kesebiliyorsunuz.
Evet, şimdi bunlara biraz daha büyük kütle koyarak elektriğin kesilmemesini sağlayacağız ve buradaki üretim aslında şimdi oduna dönebilir. Evet. Hatta birazcık kolaylaştıralım buranın işini ve odunu ben şöyle koyayım. Şunu da şöyle sıralayalım. Ve şimdi fabrikamızın e, ikinci katını yapmaya başlayabiliriz. Ben hemen şunları bırakayım. Testereyi de bırakabiliriz hatta bence. Ne kaldı burada? Başka? Ha, şunu da alsak. Tamamdır. Şimdi e, birazcık kaçak kat çıkıyor gibi olacak ama e, ilerledikçe yeni e, dönüm noktaları açtıkça aslında e, fabrikamız için işte pencereler, merdivenler falan açıyor olacağız. Ve o zaman daha da güzelleşecek. E, üç kat basit duvar çıkıyoruz. Ve hani böyle boşluklu da yapabiliriz. Hem içeri ışık girer hem e, bu oyunun fiziği birazcık anlayışlı bir fizik kanunu var. E, hepsine de yapmaya gerek yok ama şöyle yaparsak güzel olur. Hatta şuraya da yapalım. Dediğim gibi üç tane, yani on iki metrelik duvarlar yapıyoruz. Şimdi gözetleme kulemize çıkıp ikinci kata temel atarak burayı birazcık büyütelim. Ah, yetişemedik. <laughs> Birazcık kötü oldu bu. Hızlıca ee, Fixit'e fazla mallarımızı satıp bilet alıp biletle e, merdiven ve pencere gibi şeyler açmamız gerekiyor. Şimdilik şöyle birazcık uzatsak yeterli olur. Evet, buradan karşı tarafa bir köprü çekiyor olacağız. İnşallah, evet.
Şöyle yapıp buraya bir bir metrelik rampa, ardından veya aslında hiç rampa koymayıp buraya böyle şey yapsak da olur. Burayı birazcık genişletelim. Dediğim gibi burayı, burayı biraz daha idari bir yer gibi kullanabiliriz. Şu anda buranın amacı aslında ee, şeyi getirmek. Bakırı buraya taşımak. E, ama sonrasında hub'ı getirme konusunda da, hub'ı ve mam'ı aynı zamanda tabii ki. E, niye yapamadık? Evet. Şimdi öncelikle bir referans olması için bir taşıma bandı çekiyorum buraya. Tam ortasına çektim ve şimdi önce bir şeye bakalım. Bizim beş tane üreticiye ihtiyacımız olacak. iki tane külçe üreticisine ihtiyacımız olacak. Bunlar için yeterli malzememiz var. Çok güzel. O zaman hemen ee, bir taşıma bandı ayırıcısıyla aslında başlayabiliriz. Bir tane şuraya yapalım. Ee, buraya altmış bakır cevheri gelecek ve külçe üreticileri, iki tane külçe üreticisi otuzar otuzar alıp üretmeye başlayacaklar. Hatırlayacaksınız, çizgi geldikten sonra iki geriye çekiyoruz ve ondan sonra bağlantıyı yapıyoruz. Bu da bize e, güzel bir e, taşıma bandı yapmamızı sağlıyor. Bu külçe üreticileri de aslında şeye ihtiyacı var. Taşıma bandı ayrıştırıcısına ki e, bunlardan aslında otuz bakır cevheri girip otuz bakır külçesi çıkıyor olacak ve biz de o otuz bakır külçesini on beşer on beşer iki tane şeye bölüyor olacağız. Üreticiye bölüyor olacağız. bir, iki, üç ve dört. Evet. İki geriye çektik. Ve bu da buraya. Hemen şuraya da bir ayırıcı koyalım.
Aynı seviye olmadılar. Hemen aynı seviyeye yapalım. Şimdi olmuş olması lazım. Ee, evet, şimdi buranın temelini biraz daha uzatıyoruz. Orası zehirli, oraya kadar gitmeyeceğiz ama birkaç tane daha yapmakta bir sakınca yok. Şimdi dört tane üreticimizi yaptık. Bir tane daha yapacağız. O da iki üreticiden gelen telleri ee, kabloya dönüştürüyor olacak. Bu ikisi tel yapsın. Diğerleri de tel yapacak da hani bunlarınki direkt tel olarak konteynere girecek. Şimdi öncelikle bir şurayı halledelim. Buraya bir birleştirici yapıyoruz. Ve bu yöne doğru çıkıyor olacak. İki tane geriye çektik ve birleştirdik. Bunun karşısına bir tane depolama konteyneri koyuyoruz. Bunu aslında bir tane daha kenara çekersem daha güzel olacak. Bir birleştirici yapıp bu sefer daha ortalı olması lazım. Evet, şöyle yapabiliriz herhalde. Evet. Şimdi şuraya bir tane daha yapalım. Ama buraya karşısına bir üretici gelecek. Üreticinin hemen karşısına bir birleştirici koyuyor olacağız. Böyle. Bu buradan ve iki tık geriye.
Evet. Bunu da hemen ayarlayalım. Bu ikisinden gelecek on beş tel buraya, e, pardon otuz tel buraya altmış tel olarak birleşerek gelecek ve otuz kablo çıkacak ardından. Gördüğünüz gibi on beş tel, on beş külçe otuz tel yapıyor. Öyle bir küçük hesabımız oldu burada da. Şimdi ee, çok sevmediğim kısma geldik. Buranın elektrik hattını çekiyor olacağız. Bu seviye bir elektrik direkleri birazcık zorlayabiliyor bizi. Çünkü dört tane kablo bağlayabiliyorsunuz sadece. Bu ikisini buraya bağlayalım. Bunu buraya bağlayamıyoruz. Kablomuz bitti. Hemen gidip kablo alalım. Hazır kablo alırken de bir şeye bakıyor oluruz. Buranın elektriği niye kesildi diye bir bakalım. Aslında biten bir şey var mı? Bunu kim bitmiş? Evet. Ne kadarımız var? Güzel. beş yüz altmış üç gayet güzel. Seni alalım. bir, iki, burada dört tane var değil mi? Tamam, bu dördüne bir yüz vermeye çalışalım. Ve geri kalan yüz altmış yediyi de buraya bölelim. Bu bizi bir süre daha götürür ama hah, daha tahtamız da var. O yüzden oradaki üretimde bir sıkıntı yok. Şimdi kablo alıyorduk. Hemen şuradan kablomuzu alalım. İki tane alsak fazlasıyla yeter. Hatta hazır aşağıya kadar inmişken buradan birinci aşamanın son dönüm noktası olan saha araştırmasını başlatalım ve ben burada hazır üstümdekilerle bu gönderimi de yapayım.
The map has been unlocked.
Şu anda ee, bu dönüm noktası sayesinde harita açtık. E, hatta haritayı da görelim. Şu anda pek bir yer gezmediğimiz için sadece bu kadarını görüyoruz haritanın. Ama gezdikçe buraları genişleteceğiz. Haritayı genişleteceğiz. Harita haricinde M A M açtık. Moleküler Analiz Merkezi. Ee, onunla aslında numune koyarak e, yeni araştırmalar yapabiliyoruz. Yeni şeyler açıyoruz. E, yeni reçeteler açıyoruz. Alternatif reçeteler ki bunlar önemli olabiliyor bazen. Buranın da işi yavaş yavaş bitiyor gibi. Şimdilik burayı birazcık şey çekeceğim. E, idareten çekiyor olacağım. Buranın hattını. Şimdilik şöyle getirebiliriz.
Evet. Ha, buranın elektriğini hallediyorduk. Hemen devam edelim. Şimdi bunu bağladık, bunu bağladık, bunu bağlayamadık. Bunu buraya bağlayalım. Seni de buraya bağlayalım. Seni de buraya bağlayalım. Seni şöyle ortaya bağlarsak tamamdır. Şimdi bu ikisini de oraya bağlarsak tamamdır. Her şey programlama bir bakalım. Hepiniz ne üreteceğinizi biliyorsunuz. Siz bunlardan bir tanesini yapmamıştım sanki diyordum. Evet, onu yapmamışız. Bunların hepsi tamam. Şimdi buranın bağlantısını da yapalım. Boşta bir kablomuz orada var. Çok güzel. Buranın elektriği bağlandı. Şimdi hemen bakır cevherini çıkaracak olan madencimizi açalım. Sonrasında buraları temizleyeceğiz yavaş yavaş. Ama yeni ee, bakır işleme katımız şeye başlayabilir. Üretmeye başlayabilir. Bir sonraki bölümde e, burayı biraz daha şey olarak kullanırız. İdari bir bölüm gibi kullanırız. Belki bu e, taşıma bandını daha da yandan getiririm. Hub'ı buraya taşıyabiliriz. Şu anda elektrik de ürettiği için orası hub'ı şu anda çok yıkmak istemiyorum ama e, buraya hub'ı ve M A M'ı getirebiliriz. Güzel bir e, fabrikalaşma olur diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda bir sonraki bölümde e, yeni dönüm noktalarını tamamlıyor oluruz ve belki de uzay asansörünü inşa ederiz. Ben Ferreo, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.